Evet, bugün istiridye mantarı nasıl pişirilir onu göreceğiz. Adını sevdiğimin büyük usta Yusuf Usta bize yardımcı olacak gösterme konusunda. Öncelikle istiridye mantarlarını dikine bu şekilde doğruyoruz. Evet, bütün mantarlarımızı bu şekilde doldurup kızgın tavaya yağ, hafif yağlı bir şekilde bırakacağız. Tavanın kızgın olması çok önemli. Yani aynı etteki mühürleme mantığıyla mantarın kurumasını engellemek için içi sulu kalsın diye tavanın e, ateşli olması, kızgın olması çok önemli. Evet, mantarlarımızı doğradıktan sonra soğanımızı ve sarımsağımızı da güzel bir şekilde doğruyoruz. Her gün iki yüz elli kişiye yemek veren büyük aşçımız Yusuf Usta videomuzun çekilmesinde bizlere yardımcı oluyor. Kızgın tavaya attığımız mantarları hafif kızardıktan sonra, mühürledikten sonra daha doğrusu soğanlarımızı, soğanımızı ve sarımsağımızı da ekleyeceğiz. Karıştır Yusuf abi güzelce. Keşke şu an kokuyu alabilseydiniz. Gerçekten muazzam.
Soğanlarımızı böyle döküyoruz.
Daha sonra soğanlarımızı ilave ediyoruz ve güzelce homojenize bir şekilde karıştırıyoruz. Soğanlarımızı ölmeye yakın baharatlarını ekleyeceğiz. Evet, daha fazla lezzet istiyorsak ne yapıyoruz tabii ki? Tereyağımızı da ilave ediyoruz. Evet, baharat olarak kesinlikle öncelikle kekik, çünkü mantara çok güzel yakışıyor. Kırmızı biber, karabiber az bir şey ve tuz. Baharatımızı da ekliyoruz ve iyice karışmasını sağlıyoruz. Evet, afiyet olsun.